Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne dört maç kalmışken birini üç sıfırla bitirerek tur kapısını aralamak çok şık oldu açıkçası. Üçüncü eleme turunda Ljubljana'yı üç sıfır yendi temsilcimiz ve mutlulukla dönüyoruz diyebiliriz. Tabii birçok başlığı konuşacağız. Golleri konuşacağız. Kerem'in performansını konuşacağız. Mertens'i, keza bakambu bugün on birdeydi. Sonradan Icardi oyuna girdi. Hepsini tek tek konuşacağız ama genel yorumlarla başlayalım. Alp Hocam, bir genel değerlendirmeni lütfen rica edeyim. Daha sonra detayları konuşuruz.
E, göreceli ilk eleme turundan daha e, kuvvetli bir rakip olduğunu düşünüyorum. Halen de öyle düşünüyorum. Ama e, bugünkü karşılaşmaya baktığımızda e, rakibin ilk on on beş dakikalık dilim içinde iyi başladı ve orada tabii ki e, ilk maçta Oyevusu karşısında büyüyen bir Muslera vardı. Bugün de aynı şekilde net iki tane e, sıfır sıfır iken gol pozisyonunda skoru tutan bir kaleci, büyük takım kalecisi performansı gösteren Muslera bir on beş yirmi dakikalık periyotta Galatasaray'ın oyuna ısınmasına, Galatasaray'ın hani ne oluyoruz diye bir sirkelenmesine sebebiyet veren iki kurtarış yaptı. Çok önemliydi. Kerem'in golü geldi arkasından. Ee, gerçekten de artık e, playoff'u e, neredeyse garantileyen bir Galatasaray memnuniyet verdi. Ama bu gecenin en güzel haberi az önce Mustafa ile senle yayına girerken Twitter'da önümüze düştü. Ülke sıralamasında İsviçre'yi geride bırakıp on birinci sıraya yükselmemiz. Tabii oynanacak diğer maçlar, İsviçre'nin e, takımlarının temsilcilerinin oynanacağı maçlarla bu güncel değişebilir. Ama şu anda bu gece bu an itibariyle on birinci sıradayız. Biliyorsunuz ki onuncu sıraya geldiğimiz zaman Şampiyonlar Ligi'nde temsilci sayımız, ön eleme oynama sayımız da azalacak.
Şunu da hatırlatayım tabii, e, bu turu geçmemiz halindeki artık kapı aralandı çok net. Rakibimiz kim olacak diye düşünüyorduk ve Klaksvik Molde'yi iki bir mağlup etti üçüncü öneleme turu eşleşmesinde. Bu da önemli. Ee, tekrar bu konuları konuşuruz ama Mustafa Sapmaz, sana da pas atarken şöyle söyleyeyim. on beş şut atmışız, on üç şut atmış Ljubljana. Gol beklentisi sıfır kırk beş onların, bir sıfır yedi temsilcimizin. Tabii bizim isabetli şutumuz sekiz, Ljubljana'nın üç. Senden de lütfen genel bir değerlendirme alayım karşılaşmaya dair.
Evet, yani ilk on birin içerisinde dört hatta beş pozisyonun e, ideal oyunculardan yoksun bir on bir ile çıktığı. İlk maçta, ilk elemede bu yüzden de aslında diğer oyuncular geldiğinde daha iyi olacak diye anlatılan oyun aslında o oyuncular gelmeden de hepsi, yani öyle bir on birin içerisinde daha iyileştiğini gördük. Ben de katılıyorum. Alp Hoca'nın söylediği gibi Bir önceki tura göre daha zor bir rakiple karşılaşıyor. Özellikle sadece kendi alanında bekleyen bir takım değil, ön alanda baskı yapabilen bir takım. O baskıdan kurtulmak ki ilk otuz dakikada buna karşı zorlandı Galatasaray. Ee, özellikle sağ bek ve sol bek arkasına atılan toplarda pozisyonlar da verdi. Ama kendi yaptığı en iyi işlerden bir tanesi, yani geçen sezon da bunu çok fazla yapıyordu. O yüzden belki Rashica çok fazla bekleniyor. Ee, iyi baskı yapıp kazandığı toplarla direkt çok çabuk rakip ceza sahasına gidip işi bitirmek. Ee, böyle bir ataktan golü atınca pek çok e, açıdan pozitif olarak e, etkilendi ve rakip de e, yani dediğim gibi otuzuncu dakikadan sonra yavaş yavaş eriyerek e, atakları etkisizleştirdi. Ben söylediğin istatistiklerdeki attıkları on üç şutun birçoğunu ilk yarıda e, denedikleri bir şut. İkinci yarı tamamen Galatasaray'ın hakimiyetinde geçen bir oyundu.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray Tete transferi için kararını verdi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray bir transferde daha sona yaklaştı. Tete. Galatasaray'da Tete için yapılan hukuki inceleme neticesinde oyuncunun sözleşme feshinde hukuki bir risk görülmedi. Brezilyalı Yıldız kısa süre içerisinde sağlık kontrollerinden geçip kendisini dört yıllığına Galatasaray'la yapacak olan sözleşmeye imza atacak. Galatasaray Brezilyalı oyuncuya üç buçuk milyon euro imza parası ve iki nokta sekiz milyon euro yıllık ücret ödeyecek. iki bin on dokuz yılında transfer olduğu Shakhtar Donetsk ile yüz sekiz maça çıkan Tete otuz bir gol attı, on beş asist yaptı. İtalya'da Morutan için yeni teklif. Galatasaray'ın kiralama kararı aldığı Morutan için yeni bir iddia gündeme geldi. Tutto Mercato'da yer alan habere göre Serie B ekibi Palermo Galatasaray'dan Morutan'ı kiralamak istiyor. Habere göre Sarı Kırmızıların oyuncunun satın alma opsiyonu ile kiralanmasına sıcak baktığı ve altı milyon euroluk bir rakam belirlediği belirtiliyor. Oyuncu ile ayrıca Azerbaycan ekibi Neftçi Bakü'nün de ilgilendiği ifade edildi. Morutan'ın adı Süper Lig'den birçok ekip ve Suudi Arabistan'dan da bir takımla anılmıştı. Galatasaray'ın iki bin yirmi bir yılında kadrosuna kattığı Rumen futbolcunun Sarı Kırmızılarla sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Victor Nelsson'a Premier Lig'den yeni talip. Yaptığı flash transferlerle adından söz ettiren Galatasaray'da ayrılacak isimler de gündeme gelmeye devam ediyor. Di Marzio'nun haberine göre Premier Lig ekibi Nottingham Forest Galatasaray'dan Victor Nelsson ile ilgileniyor. İngiliz ekibinin Danimarkalı stoper için sarı kırmızılı yetkililerle görüşmesini sürdürdüğü belirtildi. Oyuncu ile daha önce Tottenham, Sevilla, Atalanta, Newcastle, Dortmund ve Arsenal, Arsenal'in ilgilendiği yazılıyordu.
Öte yandan İngiliz ekibinin listesinde Atalanta forması giyen milli futbolcumuz Merih Demiral da yer alıyor. Nottingham'ın Merih için yirmi milyon euro ödemeye hazır olduğu vurgulandı. Galatasaray iki bin yirmi bir yazında transfer olan Nelsson'un takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. yirmi dört yaşındaki Nelsson Galatasaray formasıyla çıktığı seksen bir resmi maçta iki gol attı. Galatasaray yıldız oyuncu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun başında Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında transfer etmişti. Fransa'da da Yunus Akgün kararı. Galatasaray forması giyen ve adı son dönemde özellikle Avrupa'dan ekiplerle anılan Yunus Akgün için yeni bir haber gündeme geldi. Fransız basında yer alan habere göre yirmi üç yaşındaki futbolcuyla ilgilenen takımlardan biri olan Nantes'ın bu transferden vazgeçtiği öne sürüldü. Nantes'ın Yunus Akgün için yaptığı transfer görüşmelerinde ilerleme kaydedemediği aktarıldı. Fransız ekibinin bu nedenle milli futbolcunun transfer dosyasını kapattığı belirtildi. Yunus Akgün'ün piyasa değerinin yedi milyon euro olduğu hatırlatıldı. Galatasaray'ın da genç oyuncusu için bu rakama yakın bir bedel talep ettiği iddia edildi. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Yunus Akgün'ün sarı kırmızılı takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Tottenham'da Sanchez kararı. İngiliz ekibi Tottenham'da Davinson Sanchez'li yollar ayrılabilir. Sky Sports'ta yer alan habere göre Tottenham'ın Kolombiyalı stoper için gelecek teklifleri değerlendirmeye alacağı aktarıldı. yirmi yedi yaşındaki futbolcu transfer döneminde daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen Sanchez'in Tottenham ile sözleşmesi gelecek yıl bitiyor. Tottenham, Sanchez'i iki bin on yedi yılında kırk iki milyon euro bedelle Ajax'tan kadrosuna katmıştı. Kolombiyalı oyuncu Tottenham'da iki yüz beş maça çıktı ve beş gol attı. Can Uzun'un Türkiye kararı. Almanya ikinci Lig takımlarından Nürnberg'de forma giyen genç futbolcu Can Uzun transfer kararını verdi. Alman basında çıkan haberlere göre Galatasaray on yedi yaşındaki forvetle yakından ilgilendiği belirtiliyor. Ancak on yedi yaşındaki genç oyuncu Can'ın Bundesliga ikide mücadele eden Nürnberg'de en az bir sezon kalmaya karar verdiği öğrenildi. Nürnberg'de geçtiğimiz sezon yirmi beş karşılaşmaya çıkan genç golcü bu karşılaşmalarda yirmi bir gol attı, altı asist yaptı. Can Uzun bu sezon Nürnberg formasıyla çıktığı iki karşılaşmada da iki gol attı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.